Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde üç boyutlu GeoGebra'da, yani üç boyutlu grafik penceresinde bir, bir e, geometrik yapı oluşturacağız. E, dersin sonunda da size bir ödev bırakacağım. Şimdi yapacağımız etkinlik şu. üç boyutlu pencerede bir silindir oluşturacağız. E, ve bu silindirin açık görünümünü hemen yanında ekleyeceğiz. Küpteki gibi silindiri açıp kapatmayacağız. Bu ilerleyen haftalarda belki ele alacağımız bir problem olarak e, bir problem olabilir. Ama biz bu derste örnek veriyorum. Şurada bir, bir silindir oluşturacağız. Ekranımızın üç boyutlu grafik penceresinin bir köşesinde bir silindir oluşturacağız. Ve büyük olan kısımda da bunun açık halini vereceğiz. Açık görünümünü vereceğiz. Şimdi silindir oluştururken ben bu silindiri oluştururken iki parametreyi göz önünde bulunduruyorum. Bunlardan bir tanesi yarıçap, bir tanesi yükseklik. Bunlar için ben e, sürgü tanımlayacağım. E, bildiğiniz üzere üç boyutlu penceredeki ikonlarımızda yer alan bir sürgü menüsü yok. Bunun için iki boyutlu grafik penceresinden faydalanacağım. İki boyutlu grafik penceresinde sürgüyü seçip ekrana tıklattığım zaman sürgümün bir tanesi yarıçap olacak. Yarıçap için sıfır ile çok büyük olmasına gerek yok. üç arasında bir değer alsın istiyorum. Yarıçapım gerekirse daha sonra bunu değiştirebilirim. Yükseklik içinde H olsun sürgümüzün ismi. bir ila beş arasında olsun. Gerekirse bunu da ilerleyen zamanda değiştiririz. Şimdi bizim elimizde iki tane sürgümüz var. Bu sürgüleri kullanarak yarıçapı R, yüksekliği de H olan silindir oluşturacağız. Bunun için üç boyutlu penceremizde üç boyutlu penceremizi aktif kılıyorum. İkonlarımız aktif hale geldi. Ekranında bir nokta alarak e, bu noktadan zemin düzleme dik bir doğru çizerek bir eksen oluşturuyorum. Artık merkez yarıçap ve yön ile çember aracını kullanarak bu eksende A merkezi, yarıçapı da R olan bir çember. Bakın burada R'yi büyüttüğüm zaman çemberim de büyüyecek veya küçülecektir. A'yı birazcık daha bu tarafa çekersek daha güzel şey yapabiliriz. Bu, bu durum bu arada bizim çemberimiz çemberimiz iki boyutlu pencerede de burada görünmekte.
Şöyle yaparak görünmesini engelledim. Evet, şimdi istediğim şey şu. Burada bir silindir oluşturacağım. Bunu silindire dönüştürelim. Bu yapıyı yüksekliği H olan bir silindire dönüştür. Tabi bu arada H'ı yükseltirsem de silindir büyüyecek. Bu silindirin ekranda boş gördüğüm kısımda açık halini vereceğim. Bunun için aynı şekilde ekranımda bir B noktası alıp bu B noktasından zemin düzleme dik bir eksen oluşturup buradaki R yarıçaplı, yani tekrar gösteriyorum, merkez yarıçap ve yön ile çemberi kullanarak bu eksen, bu merkezden R yarıçaplı bir çember çiziyorum. Buradaki A merkezi çemberle aynı işlemi yaptık. Bu sayede biz R'yi büyüttüğümüz zaman her iki çemberde büyüyüp küçülecektir. Artık bizim bu eksene ihtiyacımız yok. Bu ekseni gizleyelim. Bunun için şimdi e, silindirin bu B merkezli çember, silindirin alt çemberini, alt tabanını yan yanal tabanı oluşturmak için, yanal taban diyorum, özür diliyorum, yanal yüzeyi oluşturmak için e, silindirin çevresi olan, silindirin çevresi olan, taban çevresi olan iki pi r uzunluğunun belirlemem lazım. Şimdi bunun için B merkezli çemberde bir C noktası alarak, üzerinde bir C noktası alarak bu noktadan çembere teğet çiziyorum. Şimdi amacım ne benim? Bu teğet doğru üzerinde, bu teğet doğrusu üzerinde bu çemberin çevresi kadar uzunluk almak. Neden? Çünkü biz bu silindiri açtığımız zaman açtığımız zaman silindirin açık görünümünde iki pi r kadar, iki pi r kadar bir uzunluk olacak burada. E bunun için de şöyle bir şey istiyorum. Diyorum ki bu C'nin sağ tarafına pi r, sol tarafına da pi r gelsin. Şöyle bir şey yapsak, verilen uzunlukta bir doğru parçası C noktasına tıklatıp şu şekilde pi r diye yazacak olursak pi ve r bu parametrelerimizi tanıyacaktır. Bakın bir D noktası buldu. D noktası hareket ama değiştirilebilir bir nokta. Nerede hareket edebiliyor? Uzayda her yerde. Ee, biz merkez küre çizersek merkez ve noktayla, yani C merkezli C D yarıçaplı bir küre çizecek olursak, bakın kürenin doğruyu kesmiş olduğu şu noktalar silindirin açık halindeki uç noktalarımız olacak. Bunları belirleyelim. Kesiştir ile e, küre ile doğruya tıklattım. Artık küre ile bizim işimiz yok. Küreyi de gizliyorum.
Bakın F ve E noktalarını bulduk. Bizim bu D noktasına ve bu yarıçapa da, bu doğru parçasına da ihtiyacımız yok. Şimdi artık elimizde ne var? Bakın bu C noktası hareket ettirilirse, C noktası hareket ettirilirse, bunları tekrar gizleyeyim. C noktasını hareket ettirirsek doğrumuz da onunla birlikte hareket edecektir. O yüzden C noktasını belki sabitlemekte, yani göstermemekte fayda var. Şimdi bizim amacımız ne? Buradan E ve F noktalarından dik doğrular çizmek. Dik doğruları doğrudan çizemiyorduk GeoGebra'da. Dik düzlem. Bu doğruya F noktasından, bu doğruya E noktasından dik düzlemler çizersem ve bu düzlemlerle ara kesiti bulursam, bu düzlemlerle de artık işimiz yok. Bu mavi doğrular üzerinde H kadar ileri gitmem gerekecek. H kadar. Bunun için de şöyle bir şey yapıyorum. F merkezli. Bakın burada küre, merkez ve yarıçap. İkinciyi seçtim. F merkezli H yarıçaplı. Çünkü yüksekliğimiz H'tı. Küreyi çizdim. Şu kesim noktasını gelin bakın kesiştiyle de yapabilirsiniz. Tek noktayla da yapabilirsiniz. Artık bu küreye de işimiz yok. G'yi bulduk. Yani burada F G uzunluğu ne kadar? H kadar. Bakın H'ı büyüttüğüm zaman, küçülttüğüm zaman G de onunla birlikte değişiyor. Az önce yapmış olduğum dik düzlemi bir kere de G noktasından yapıyorum. Ve yüzeyleri kesiştiriyorum. Bu düzleme de artık ihtiyacım yok. Noktayı da koyduğum zaman H noktasını bakın F, E, F, G, H dikdörtgeni aslında bu silindirin yanal yüzünü oluşturuyor arkadaşlar. Evet. Yanal yüzü de bulduk. Bu doğrulara bizim artık ihtiyacımız yok. Bunları biz gizleyelim. Bunu da gizleyelim. Bu doğruyu da gizleyelim. Şimdi artık bir de ne yapmamız lazım? Bu silindirin karşısında, e, bu çemberin karşısında bir çember daha, yani üst tabanı oluşturan çember oluşturmamız lazım. Bunun için de artık aynı işlemleri burada da yapabiliriz. Ama bir uyanıklık yapıyorum. Diyorum ki şöyle bir şey yapsam, G E ve H V doğru parçalarını çizip bunların kesim noktasını belirlesem, bunlara ihtiyacımız yok artık. Kesim noktasını belirlesem bu, bu çemberi noktada yansıtacağım. Bu çemberi buradaki belirlediğim noktada yansıtırsam üst tabanı oluşturacaktır. Bunu da gizleyelim. Bakın bizim silindirimiz burada.
Silindirimizin de bütün yapıyı kurduğumuz bütün şu açık yapının hepsi nereye bağımlı? Bakın B noktasına. B noktasını silerseniz bütün yapı gider. Geriye alıyorum. Bütün yapıyı bir nokta üzerine inşa ettik. Şimdi burada artık biz ne yapabiliriz? Burada R'mizi, R'mizin küçül artmasının veya azalmasının silindirin açık görünümde nasıl bir etki yaptığını, H'ın artmasının ya da azalmasının silindirin açık görünümde nasıl bir etki yaptığını bu sayede görmüş oluyoruz. Evet, bu haftalık bu kadar arkadaşlar.